Sosyal medya nereye dönseniz özçekimler, kendi fikirlerine tapan insanlarla mı dolu? Bir dakikalık bir şey başlıyor. Sosyal medya insanlara istedikleriyle görüşüp istemedikleriyle görüşmemeyi, aynı anda birden çok kişiye ulaşabilmeyi ve hiç yaşamadıkları hayatlara sahiplermiş gibi yapabilmeyi sağladı. Bunun kök nedeni nedir? Bunun iki sebebi var. İnsanlar kendilerini iyi hissetmek ister. İnsani duruyor. Sorun yaratan kısım iyi hissetme isteğinin bir süre sonra bağımlılık yaratması ve daha fazlasına ihtiyaç duyulması. Bu noktada da yalan devreye giriyor. Sahip olunmayan şeylerin fotoğrafları gibi. İkinci sebebi insanların doğru olma tutkusu. Yanlış olma duygusu kişi tarafından toplumdan yadırganma, toplumdan dışlanma olarak düşünülebiliyor. Bu türden kişiler olayları manipüle ederek kendilerini doğru çıkartmaya çalışabiliyor. Beğendiyseniz abone olmayı ve çana tıklamayı unutmayın.